Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber tabletimi tanıtacağım. Neyi tanıtacağım? Şimdi ilk olarak kişiler var. Onu kullanmıyorum. Saat var. Onu da kullanmıyorum. Ayarlar var. Onları da arada kullanıyorum. Samsung Fire diye bir şey var. Onu kullanmıyorum. Takvime arada bakıyorum bugün. Yani bizim aslında gerçek bir takvimimiz var ama onu da arada anlamıyorum hangi gün olduğunu. O yüzden tabletimdeki takvime bakıyorum. Galerim var. Oralara bir tane kanalım var, YouTube kanalım. Oralara ilk önce böyle video çekiyorum. Sonra galeriye atıyorum. Abime diyorum ki bir tane video çektim. Onu YouTube kanalıma yükler misin diyorum. O da galeriden onu alıyor, YouTube'a yüklüyor. Sonra kanalıma gidiyor. Dosyalarım var. Gaming Hub diye bir şey var. Kamera var. Store var. Play Store var. Telefon var. Onu kullanmıyorum. YouTube ve Google var. Yani YouTube'la Google diyelim. Hava durumu var. Yani meteoroloji. Burada Instagram var. Bu ne ya? Nasıl silelim bunu? Buna bir işimiz yok. Müzikler var. Yani bir tane müziğim var. O da LVC5 ne? Zafer Baslı. Öyle. Burada da oyunlarım var. Motor Simulator, Car Parking, Minecraft, Minibüs Şoförü, Car Parking 3'te, Modifiye, Tofaş Simulator. Son olarak da şarkı evreni var. Burada böyle Google'a girme yeri var. Hava var. Öyle arkadaşlar. Böyle. Abi bu kadar. Böyle cihaz kontrolü var. Medya çıkışı var. Göz kalkan yatlığını açalım da. Videomuz bu kadardı. Bu kısa oldu. Ve bay bay.